Arkadaşlar yeni bir videodan herkese merhabalar. Bu videomuzda kreatin saç dökülmesine sebep oluyor mu? Bu işin aslı astarı nedir? Size yaşadığım tecrübeleri hemen aktaracağım. İlk olarak elimde bir tane kreatin var. Yani elimde olan bir şey diye gösteriyorum. Şimdi şöyle bir olayı çok uzatmadan şöyle açıklayayım. Kreatin kullanımı vücutta dihidrotestosteron artışına sebebiyet verebiliyor. Bu da saç dökülmesini tetikleyebiliyor. Ama aslında biz hani bununla ilgili net bir şey söyleyemiyoruz. Birazdan tecrübelerime geleceğim, yani insanlarda gördüklerime, çalıştığım insanlarda gördüklerime. Biz burada biraz da şöyle yorumluyoruz bunu. Genetik ve ırsilik de varsa belki tetikleyebilir biraz daha. Şimdi benim gözlemlediğim şunlar. Hem kısa vade kreatin kullananlar, yani 1 ay, 1,5 ay, hem de 6 ay, 7 ay, 8 ay uzun kreatin kullanan bir sürü öğrencim oldu. Hem yakından hem uzaktan hepsine baktım. Hepsinin geri dönüşlerini aldım. Yakın çevremde arkadaşlarımdan da oldu. Genelde gördüğüm 6 ay, 7 ay, yani uzun vade hiç kesmeden kreatin kullananlarda biraz işte kanatlarda zayıflama diyenler var vesaire vesaire. Tabii belki adam çok stresli bir dönem geçirmiştir. Stres sebebiyet vermiştir. Kreatine de bağlanabilir ama genelde ortalama bu şekilde çok uzun kullananlarda bunu gördüm. Bu böyledir demiyorum. Gördüğüm şeyi söylüyorum. Bu yüzden eğer genetikte bir saç dökülmesi, bir ırsilikte böyle bir sıkıntı var ise arkadaşlar böyle bir şey yapabilirsiniz. Siz burada ne yapacaksınız? Denersiniz. Birazdan nasıl kullanılacağını anlatacağım. Denersiniz. Böyle bir şey görürseniz kesersiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi hani herkeste olan bir şey değil. Ha, çevremde yaşayanlar oldu. Öğrencilerimden yaşayanlar az da olsa oldu. Ondan dolayı dedim hani bununla ilgili de soru var, bunu bir ele alalım. Şimdi kreatin nasıl kullanılır? Arkadaşlar kreatinle ilgili çok şey söyleniyor. İşte yükleme yapın. Şöyle kullan, böyle kullan. Aslında günde ortalama 3 gram kullanın. En idealini söylüyorum, en doğrusunu. 3 gram günde 28 gün, 30 gün, yani bir ay boyunca günde 3 gram kullanıp ardından sonra ara verebilirsiniz. İlla vücudunuza yüklemeler yapmanıza gerek yoktur. Çünkü vücut kullanamadığı, aldığı fazla şeyleri atar, kullanamaz. O yüzden bizim bu kadar kreatin yüklememiz iç organlara eziyet olur. Başka da bir şey olmaz, vücuda eziyet olur. Gerek yoktur. Ortalama 3 gram yeterlidir arkadaşlar. Yani ortalama bir örnek söylüyorum sizlere ki gayet de etkisini yine görürsünüz. Etkisi genelde bir hafta ile 2 hafta aralığında, işte 8 gün 12 gün arasında ufaktan başlar. Kreatin Genelde hangi dönem seçilir sorusuna gelirsek de arkadaşlar genelde Cleanbulk büyüme dönemi seçilir. Vücutta bir su tutumu, kaslarda bir su tutumu yapar zaten. Biz buna sahte büyüme de deriz yani. Hani bir kaslarda hafif bir su tutumu yapar, siz sanarsınız ben işte kas kazandım. Aslında değil. Kasların yüksek miktarı sudan oluşur. Kreatin de biraz su tutacağı için daha hacimli, daha dolu, daha pumpımsı bir görüntü size sağlayabilir kısa vadede. Kreatin kuvvet performansını arttırır. Daha şiddetli, sert, özellikle büyüme dönemlerinde daha hardcore idmanlar girdiğiniz için kreatin kullanımı olabilir arkadaşlar. Gerçekten iyi bir supplementtir. Buraya kadar sıkıntı yok. Ama dediğim gibi işte saçla ilgili bir şüphem vardır. Dersin ki ya işte ben hani babaya bakıyorum, dayıya bakıyorum, bana bakıyorum. Benim saçlar biraz daha zayıf, dökülmeye daha müsait diyorsan denersin. Baktın bir tepki gördün. Hemen kesersin ama kısa vadede çok çok da görmedim. Dediğim gibi genelde kısa vadede yaşayanlar var ama genelde en çok abi adam aylarca kullanıyor. İşte 6 ay, 7 ay, 8 ay. Genelde bu şikayetler uzun vade kullanımlarda daha çok geldi. Yani kısa vadede de oldu ama uzun vadede daha çok şikayet geldi. Ben şu an size sadece benim gözlemlediğim tecrübeler, insanların yaşadıklarını aktarıyorum. Çünkü hani bu tribe de dönebiliyor biraz. Mesela adam kreatinden dökülmüyordur saçı. Adam çok stresli bir hayatı vardır. Belki stres problem çıkarıyordur saçlarına. Stres saç kırıyor. Kreatine bağlayabilir. Yani bu böyle şeyler de var. Mesela şey de var. Adamın saçı dökülmüyor. Ama kreatin kullanıyor, daha çok döküldüğünü zannediyor. Saçını döküyor zannediyor. Böyle trip durumlar da var. Çünkü herkes diyor ki kreatin kullanıyorsun. Ama dikkat et saçını döküyor. Adam ne oluyor? İnanıyor saçının döküleceğine. Böyle şeyler de var yani. Öyle bir olay var. O yüzden dediğim gibi hani şey yapmak önemli, takip etmek önemli. Bir bakarsınız bir duruma göre şey yaparsınız yani. Kesersiniz veya ara ara kullanımları yaparsınız. Çok iyidir. Yani ben supplementler arasında kreatini çok seviyorum açıkçası. Diğer bir soru. Hocam ben hem pre-workout hem kreatin kullanıyorum diyorsanız pre-workoutların içinde, enerji içeceklerin içinde kreatin vardır arkadaşlar. Ortalama 1,5 gram civarı, 1 gram civarı kreatin olur. Siz pre-workout kullandığınız günler kreatini de yarım ölçek atarsınız. Yani 1,5 ölçek pre-workout'tan geliyorsa eğer ortalama 1,5-2 ölçekte kreatinden alırsın. 3'e tamamlarsın, örnek veriyorum. Yani kreatininden 5 alırken ekstra hani 6,5'a çıkmana gerek yok. Aklınızda bulsun. Yani bu hesapları kullandığınız supplementleri alırken içeriklerine bakarsanız daha iyi ayarlamalar yapacaksınızdır arkadaşlar. Evet. Yani diyeceklerim bunlardı. Soruları derliyorum. Evet, yani umarım bu video işinize yarayacaktır arkadaşlar. Dikkatli olun. Herkese iyi antrenmanlar.